Selamlar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar her zaman videoya bu şekilde hızlı bir giriş yapıyorum. Umarım bana böyle içinizden sövmüyorsunuzdur. Ee, sonuçta arkadaşlar neşeli bir insanım. O yüzden hani sizlere de bu neşemi katmaya çalışıyorum. Deyip abi kısa kesim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy binası on üç hesabımızdayız. Ve abi Yaman hesabında biliyorsunuz ki arkadaşlar bu hesapta sürekli bu köyden adam olmaz serisi çekiyorduk. Ama sizler dediniz ki bu köyden adam olur abi. Sen neden böyle diyorsun dediler, dediniz. Tam tersi. Ben de ne yaptım abi? Siz böyle deyince ben bu köyü çok boşlamıştım. Ne yaptım? Elimden geldiğince tüm hani en iyi savunmaları yükseltmeye baktım. Kaya saçarları bitirdim. İksellerini bitirdim. Cehennem kulelerini gördüğünüz gibi bakın biri burada biri burada. İkisi şu an yükseltmede, bir tanesini de yükselttim. Ve abi ana binayı hiçbir şekilde basmıyordum. Ana binayı da şu an dördüncü seviyeye basıyorum ve on beş dakikası kaldı artık. Hemen hızlı bir şekilde de ana binayı son seviyeye doğru yollayacağız bu videomuzda. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Normalde bu Yaman hesabımda kupa kasmıyordum hiçbir şekilde. Baktım Titan Ligi'ne ve Efsane Ligi'ne e, şöyle yoğunluk çok olduğundan dolayı ne yaptım abi? Kupa kasayım dedim bu hesabımızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en yüksek çıktığım kupa dört bin iki yüz altmış altıymış. Şu an dört bin iki yüz kırka kadar çıktık. Ve dedim ki artık Kerem bu videoda dedim e, kupa kasabilirsin ve ordu deneyebilirsin dedim. Arkadaşlar bir tane ordu ayarladım. Gördüğünüz gibi bakın Ejder ordusu ve klon büyüsüyle birlikte e, kaleme elektro aldım. Ve Zeblin'le birlikte mükemmel bir ordu yaptım e, bu hesabımda. Umarım arkadaşlar bu ordu hoşunuza yarar ve onun yanı sıra da benim işime çok yaradı. Sizlere de bunu tanıtmak için bu şekilde bu videoyu çekiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birbirinden güzel üç tane güzel saldırı atacağız. Ee, sizler de e, saldırıları izleyip bana ona göre puanınızı verirsiniz deyip fazla lafı uzatmadan abi hemen hızlı bir şekilde rakip aramaya giriyorum abi. Burada dostlar biraz e, köyleri araması zor oluyor. Ben yine duruma göre bir bakayım da bu şekilde biraz ilerleyelim. İstediğim köyü bulamazsak abi devam edeceğiz yine aynı şekilde. Şu an güzel bir şekilde arıyor. Bir yandan hem ganimet bulup bir yandan da güzel e, orduya uygun bir köy bulmam lazım. O yüzden dostlar ben e, bana uygun bir köyü bulayım, hemen görüşelim. Evet sevgili dostlar, hemen hızlı bir şekilde şu an bana uygun bir köy buldum gibi. Köy binası on üç abi. Orta mekan burası belli. Benim askerleri içeri sokmam için şuraları biraz temizlemem lazım. İlk olarak bakın dostlar, iki tane balon salladım mı abi? Zeblin'i yolladım. Bakın dostlar hızlı olmanız lazım burada. Zeblin'in patlayacağı yeri iyi bilmeniz lazım. Şuraya bir öfke büyüsü atıp Zeblin'i şurada patlatıp abi hemen üzerine klon büyüsünü atıyorum ki ne yapsın abi? Klon büyüsü biraz işe yarasın ama klon büyüsü tutmadığı gibi geliyor. Şu an evet tuttu. Güzel bir şekilde oradaki kraliçeyi avladık abi. Hava savunmasını indirdi. Ne yaptı abi? Şu çapraz bölgeye kadar geldik. Şu an arkadaşlar bakın şu bölgeden bir tane kral, bir tane kraliçemi attım. Şuraya kadar biraz kessinler, e, gidebildikleri yere kadar. Şuraya bir tane elektro atayım abi. Elektro da orayı temizlesin. En azından bakın şu bölgeden bakın içeri girmeye çalışacağım.
E, askerler dağılırsa abi gerçekten çok sıkıntı. E, dağılmamaları için de elimden geleni yapacağım. O yüzden dostlar biraz herolarımın içeri girmelerini sağlamam lazım. Şu an kralın özelliğini kullandım. Kral, kraliyet şampiyonunu aldı rakibini abi, geliyorlar şu an. Şu an güzel bir şekilde ilerliyorlar. Kraliçe biraz dışarı çıkmasaydı iyiydi abi. Gerçekten iyiydi. Kral çünkü orada pert oldu. Biraz çok beklettik gibi orduyu ama inşallah ordu dağılmaz. Ordu dağılmaz. Çok bekledik, çok bekledik diyoruz. Şuradan abi hemen hızlı şekilde balonlarımı attım. Ejderhalarımı da attım. Tamam güzel, hepsi merkeze kadar gidiyor. Hemen peşine abi koruyucumu salladım. Gelsinler abi. Gelsinler. Of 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 of. Hemen koruyucunun özelliğini kullanmam lazım. Çünkü orada biraz sıkıntı çıktı. Şurayı da hemen bir kere dondurayım. Şuradan hemen kraliyet şampiyonu abi. Şurada bir öfke büyüsü daha çakmam lazım dostlar. Şuradaki hava soğumasını bir keseyim, dondurayım. Çünkü o biraz sıkıntı yaratıyor. Şuraya dondurayım abi. Yine aynı hava soğuması. Gayet güzel dostlar. Şu an kraliyet şampiyonu hayatta abi. Hava soğumaları kalmadı. O yüzden kraliyet şampiyonunun özelliğini kullanmayacağım. Biraz bekleteceğim. Kraliçem de hayatta. Birkaç tane de elektron var. Biraz daha gel kraliyet şampiyonu. Orada kralla kapışacaklar ya. O yüzden özelliğini kullanayım abi ben bir an önce dediğim kraliyet şampiyonluğu kaybettik. Güzel. Üçlük gelecek mi bilmiyorum. Çünkü rakibin kralı biraz mal abi. Gerçekten mal. Ama kraliçemiz halletti. Hallettiğine göre de yolumuza devam edebiliriz. Şu an bir tane ejder var abi. Bir ejder, bir X yayı. Bakalım kafa kafaya abi. Gayet güzel. Koruyucu bari yapacaksan sen yap. Gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu köyden de bu orduyla güzel bir şekilde üç yıldızımızı aldık. Gördüğünüz gibi de yirmi iki kupayı abi artık profilimize yazdırmış olduk. Ve gördüğünüz gibi zaten Titan Lig'deyiz arkadaşlar. Yani artık bu hesabın sonu büyük ihtimal efsane lig olacak. Yani yolumuza her türlü devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalemin hemen isteğini yolluyorum. Yeni ordumun basışını yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu an en yüksek çıktığım kupayı söylemiştim. Şu an çıktığım kupada bu abi. Ee, ne yapalım dostlar? Ben hemen bir tane hızlı ordumu basayım. Ordum çıksın abi. Tekrardan bir araya gelelim. Evet arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ikinci ordumuz çıktığına göre abi yine aynı ordu, yine kupa kasma abi. Devam ediyoruz. Hemen abi saldır demek istiyorum. Eşleşmeyi bul dedim. Bakalım güzel bir rakip açacak mı bize aynı rakip gibi. Aga ne kadar değişik bir köy la. Adam ağaçları dizmiş köşelere. Devam abi, aramaya devam ediyoruz. Bakalım bu ordumuz yine aynı şekilde Titan Ligi'nde yine güzel bir sonuç verecek mi dostlar? Onu merak ediyorum. O yüzden aramaya devam ediyorum. Bakalım güzel bir rakip bulayım. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane güzel bir köy bulduğum gibi geldi ama aslında ölü köy, normalde bunu geçecektim. İleriye doğru ilerleyecektim ama dedim ki olsun, ganimeti biraz değerinde dedim. En azından dedim biraz toparlar beni. En iyisi dedim ben buraya dalayım abi. Dalacağımdan dolayı dostlar hemen hızlı bir şekilde atağa geçmek istiyorum. Ne yapıyoruz abi? Şu köşeyi mi temizleyeceğiz, bu köşeyi mi? Bence bu köşeyi temizlemek daha da yarar var. Şuradan iki balon attık abi. Hızlı bir şekilde şuradan Zeblin'i yolladım. Şuraya öfke büyüsünü çaktım. Zeblin gel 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 gel. Şurada bir patla abi. Şurada hemen klon büyüsünün üzerine attım abi elektronun. Klon büyüsü yemedi abi. Niye yemedi? Yanlış yerden mi attık? Yemedi, olsun, sıkıntı yok. Orayı temizledik. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Ne yaparız? En kötü ihtimal şurayı keseriz. Bakayım elektron nereye döndü? Gayet güzel. Şuraya hemen. Elektronun döndüğü yere kadar atıyorum abi. Şuraya bir tane mini bırakıyorum. Çünkü kralın yapacağı işe belli olmaz. O yüzden şuradan gireceğim dostlar. Gireceğimden dolayı biraz temizlik yapmam lazım. Şuraya da bir tane elektro bırakayım abi. Kraliçe içeri gireceğim mi canım? Kraliçenin, kralın özelliğini kullanayım bari de. İçeri girsin, oraları temizlesin kral. Ondan sonra da artık bodozlama bir şekilde arkadaşlar. Büyücü kulesinin olduğu yerden gireceğim. Attım abi artık balonları. Ejder yağları da attım, ejder yağları. Şuradan elektroyu salladım. Şuradan hemen abi koruyucumu salladım. Gelsin, gelsin. Şuraya bir öfke. Şurayı dondur. Şurayı dondur. Dondur. Güzel. Gel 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 gel. Bir kere daha dondur. Şurada bina patlamadan önce koruyucunun özelliğini kullanayım abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kullandık. Gayet güzel. Şuraya da bir öfke büyüsü çakacağım. Şurada çünkü bir hava savunması var. O sıkıntı. Gel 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 gel, çok güzelsin. Şuradaki elektro hava savunmasına karşı. Şuraya dondur. Şuraya dondur. Çünkü zaten kolay bir şekilde üç yıldız olacağı için. Ama bu kadar da emin konuşmamak lazım. Sonuçta kraliyet şampiyonluğunu kaybetmiş bir oyuncuyum abi. Kraliyet şampiyonu niye bu kadar erken öldü? Ama o kadar ejder var ya. Bu köye karşı da üç yıldızsız olmaz bence arkadaşlar. Şu ejder dayanırsa şu balonlar biraz orada iş yapacak gibi geliyor. Da yar-, yaramadı. Olsun abi, hiç sıkıntı yok. O kadar asker var. Bir tane hava savunması o kadar askere vurmaz gibi geliyor. Şurada bir tane depo kaldı. Onu alınır zaten, sıkıntı yok. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi ölü köyler seçiyorum bazen. Bazen de canlı köyler seçiyorum. Ama sonuçta abi benim için kupa önemli. yirmi beş kupa veriyor. Bir öncekinde yirmi iki kupa aldık. Bunda da yirmi beş kupa aldık. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yani o yüzden arkadaşlar bu orduyu kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Yani kupa kasan arkadaşlarım için. Eğer ki kupa kasmayıp da sadece zevkine dalan arkadaşlarım için de geçerli bu. O yüzden bu orduyu kesinlikle kullanmanızı istiyorum. Çünkü ben kullandım, çok hoşuma gitti. Sizlerin de kullanmasında yarar var diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da bu şekilde güzel bir üç yıldız alarak ayrıldık abi. Hemen dostlar hızlı bir şekilde ordumuzu bastık. Klan kalemizde isteğimiz yok şu an, süresi var. üç dakikası var. Ordum çıksın dostlar. Ee, klan kalemi yenileyim. Tekrardan bir yere gelelim. Evet sevgili dostlar, hemen hızlı bir şekilde son bakın söz verdiğim gibi güzel üç tane saldırı atacağız dedik. bir, iki dedik ve abi üçüncü saldırı. Ordum şu an hazır. Hemen hızlı bir şekilde Bir kere daha saldırımızı atacağız. Artık şu an en yüksek saldırı kupa rekoruna çıkacağım bu hesapta. O yüzden güzel bir köy bulayım dostlar. Evet dostlarım, uzun aramalar sonucu bir tane köy binası on üç bulduk abi. Değişik bir köy arkadaşlar. yirmi bir kupa veriyor aslında ama dedim ki hani dalmasam da olabilirdi aslında buraya. Klan kalesinde bir şeyler çıkabilir. Ama ben e, şu Zevlin'i şurada kullanmak istiyorum. Şuradan çapraz atıp buradaki hava savunmasının olduğu bölgenin olduğu yere atmak istiyorum. Gel abi. Şurada patla. Şurada hemen üzerine klonu attım. Bu klonu neden yemiyor arkadaşlar? Bunu anlamadım. Normalde klon büyüsünü direkt yemesi lazım. Ama yemedi. Yemesi fark etmedi abi. Orayı temizlesin de benim için önemli olan o. En azından bir elektro daha fazla olsa daha işime gelir gibisinden. Şuraya bir tane mini atmak istiyorum. Şuradan kralla kraliçeyi arkadaşlar feda edeceğim. Çünkü şunlar şurayı temizlesinler. Sonuçta abi kraliçe gel bu tarafa. Şunu al. Evet. Tamam, güzel. Gayet güzel. Şuradan abi hızlı bir şekilde ejderlerimi attım. Elektrolarımı salladım. Koruyucumu da attım abi. Güzel. Şu an ana merkeze doğru ilerliyoruz dostlar. Güzel bir şekilde şuradaki püskürtücüyü dondur. Dondur, dondur. Bir kere daha dondur. Ana binanın oraya geldiniz mi dostlar? Tamam. Koruyucunun özelliğini kullandım. Ana binanın üzerine kilitlendiler. Alın abi ana binayı. Ana binayı aldılarsa abi Kraliyet Şampiyonu da şu e, Cehennem Kulesi'nin olduğu bölgeden attım. Şuradaki Cehennem Kulesi tekli mi? Tekliye de benziyor ha. Tekli değil, çoklu, sıkıntı yok abi. Bekleyelim. Kraliyetin özelliğini kullanmayacağım. üç yıldız alamayacağız aslında buradan ama dostlar yine güzel bir yıkım elde ettik gibi geliyor bana aslında ama ejderhalarım falan öldü orada. Biraz kontrol edemedim. Çünkü çok dağınık bir köy. Dağınık olduğu için de herolar da şurada bir şey yapamadı. Yapamayınca da bu şekilde bir yüzdeyle buradan ayrılmış olacağız. Yine rakibin köyü arkadaşlar gayet güzel. Yani bu benim saflığıma geldi. Normalde bu köyü de üçleyebilirdik. Ama şurada ejderhaları kontrol edemediğimizden dolayı. Ejderlere farkındaysanız arkadaşlar sürekli ejderhalar diyorum. Acaba hangi bölümden aklımdan kaldı bilmiyorum. yüzde yetmiş sekiz dedik abi. yüzde seksen demeden demeden o güdümünün çıkması hiç iyi olmadı. İyi. Hadi kardeş. Güzel. Güzel arkadaşlar. yüzde seksenle buradan ayrılıyoruz. Ganimet önemli değil. Kupa biraz düşük oldu. Sıkıntı yok abi. Yine olsun arkadaşlar. Yine normal çıktığımız kupa rekorunun üzerine çıktık arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki burada girdiğimizde dört bin iki yüz altmış altı yazıyordu. Şu an dört bin üç yüze çıktık. Gayet güzel. Bu şekilde devam edeceğiz bu hesabımızda. Yine aynı şekilde arkadaşlar yükseltmelerime devam edeceğim. Bu köyümü elimden geldiğince bakın şu gördüğünüz her şeyi max'a döndürmeye çalışacağım. Şu an zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar E, pardon şöyle ineyim aşağıya. Ordu kampları yükseltmede üç tanesi. Bir tane ordu kampım var. iki tane cehennem kulesi şu an yükseltmede. Sadece bir tane ordu kampım kaldı basılmayan. O da şuradaki. Bunu da on altı milyon verip bunu da basacağız inşallah. Ama şu an iksir mevcut olmadığından dolayı sadece altını mevcut. O yüzden abi altında ne yapıyoruz? Gidip şuradaki hava savunmalarını artık başlama zamanı geldi diyorum. Hemen on beş milyona hava savunmamızı basıyoruz abi. Bunu da yolluyoruz. Yarın büyük ihtimal bir işçim daha çıkıyor. Evet, on dört saat sonra ordu kampım çıkıyor. O zamana kadar bu hesabımda iksirimi kasarım abi. Ne yaparım? Giderim şuradaki ordu kampımızı basarız gibi geliyor. Hemen klan kalesindeki ganimeti de toplayayım. Kare iksir fullendi bu arada arkadaşlar. Hemen şuraya bir geleyim. Burada neyim var neyim yok. Onu da göreyim. Hemen şöyle geldim. Bu arkalarda bir şey yok. Hemen niye oradan çıktık ki acaba? Acaba neden çıkarsın oradan? Tamam, altını alalım abi. İksiri de alalım. Sonuçta bize iksir lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kara iksir fullendi. on iki milyon e, iksirimiz var. beş milyon da altınımız oldu. Yani şu an bizim şu ordu kampını basmam için benim on altı milyon lazım. O yüzden bu gece yardırabildiğim kadar yardıracağım bu hesapta. Yarın da artık şu ordu kampını basarsam bu hesapta bir beş altı gün kafam rahat olur. O zamana kadar da güzel kupalar kasarız. Böyle de devam edip geliştiririz diyorum dostlar. Umarım dostlar bu videomuzu da beğenmiştirsiniz. Titan Ligi'nde nasıl e, ordularla savaş yapılır ve ejderha ordusuyla, bakın ejderha ordusuyla nasıl e, saldırılar atılır, nasıl üç yıldız alınır gibisinden sizlere video çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Umarım bu orduyla sizler de güzel kupalar kasarsınız dostlar. Ve bunun gibi seriler için de arkadaşlar sizleri kesinlikle yorumlara bekliyorum. Aramızda yeni olan arkadaşlarımız varsa da kanalımıza destek amaçlı abone olursa mükemmel olur dostlar diyorum ve kendinize dikkat edin diyorum. Hoşçakalın.